Merhaba, LGS'de en eleyici branş matematiktir. Bunun sebeplerinden biri matematiğin sarmal bir ders olmasıdır. Yani matematik konuları tuğla tuğla birbirinin üzerine inşa edilir. Eğer bir tuğla eksik kalırsa duvarın çökmesi kaçınılmaz olur. Dört işlem becerisi, denklem kurma, kesirler ve problem çözme becerisi matematiğin en temel taşlarıdır. Bu konuları çocuğumuz tabiri caizse adı gibi bilmelidir. LGS soruları yaşamla bağ kurmayı gerektirir. Hayatla soru arasında bağ kurmak muhakeme ve çıkarım sağlar. Çözüm üretmeye yardımcı olur. Hayatla bağlantı kurulamadığında çocuğumuz konuyu çok iyi bilse bile bu bilgiyi soruya nasıl uyarlayacağını bilemiyor ve soruyu çözemiyor. Okuduğunu anlama ise tüm branşlar için elzemdir. Soruyu anlamak, gerekli yerlerde bölerek ilerlemek, okuduklarını sayıya dökmek veya denkleme dökmek LGS matematik sorularının özüdür. Bu başlıklar güçlü olmadığı müddetçe matematikte başarılı olmak mümkün değildir. EDUNETA ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.